Va.
Atakan bir takım, Cemal bir takım.
Vallahi ya.
Abarttık.
Şimdi ya.
Oğlum oyun başından beri üç etti lan. Abarttık.
Ha.
Düşmandan çok siz bizi vurdunuz.
Sen bir, iki tane de Atakan.
<laughs>
üç.
Oğlum ben ne iki tanesi bugün bir tane.
Bir tane mi?
Abartıyor ya. Tabii lan. Ha pardon iki tane.
Oğlum yalan söyleme lan.
Tamam biz, biz sizi öldürdük. <laughs> Özür dilerim.
<laughs> Biraz daha zorlasak biz sıkmış olacağız. <laughs>
<laughs> Yok ya, olan oldu. Şey, bir takım var. Sağa doğru iniyorlar.
Ama birine düşmedin oğlum.
Gördünüz mü? Ben bu soldaki sarı evi aldım.
Hacı düşsem daha iyiydi amına koyayım. Kolumu bacağımı kestim bıraktın <laughs> ortada düşmedin diyor.
<laughs>
Silah vurup bulup onlara sızmamız lazım. Onların lootu daha fazla.
Sessiz hadi sana şimdi.
Silah da çıkmıyor ki. Pompalı var.
Ev bomboş oğlum. Evden ne çıktı biliyor musun? Sadece ok çıktı ok. Ok nedir?
Keleş var burada Akın. Yanına lazer de bıraktım.
Keleş mi? Lazer mi? Gel.
Basıyoruz mu?
Kimdir o?
Bir tanesini görüyorum şu evde. Adam korksun diye sıkıyorum.
Cemal nerede de?
Kask iki var burada.
Nerede oğlum bunlar?
Bilmiyorum.
Aa, buradan baktınız lan.
Gördüm. Tanıyor.
Sıktığınızı söyleyin ki beyler neredeler?
İşaret attıydım ben.
Bu ne geliyor? Tank geldi. Tank evin dibine indi. Önümdeki mavi evde biri.
Biri sana doğru geliyor Kuzi.
Bir pembe evde. İşaret attım.
Dışarıda.
Ben, ben kaldıracağım. Tamam öldü.
Bittiler mi?
Bitti bitti.
Evet be. Reis sinirlenmiş harbi temizledi.
Tutmayın lan beni! Kuzi kitim var mı?
Silah falan yok.
Düzgün silah yok mu ya?
Oğlum bir yerde kar bıraktım ya. Baktım karda bir bok olacağı yok.
Belli belli.
Adamlarda bolca mermi var, düzgün silah yok.
Kuzi lazer mazer istemiyorsun değil mi? Oğlum adamlar loot'u harbi iyiymiş ha. Şuraya bak, yelek ikisi falan var.
M dört kıçı var burada.
Bunlar nasıl bir şeyler oğlum bunlar ya?
Kit var, M dört kıçı var burada.
Bir de loot vermemiş ama. Silah ne var hacı?
S K S vardı, aldım, başka bir şey yok. S K S arka alırım. Burada S K S arka vardı. Kim çekti?
Ben çık.
Ben aldım onu V S'te tam.
Tamam.
İpneler ya. Ölmüşler, kızdırıyorlar kuzeni ya. Bir sağdan veriyorum mermiyi, bir soldan veriyorum. Bir sıkıyorsunuz lan. He beyler. Okan sen mi sıkıyorsun? Oğlum siz mi sıkıyorsunuz beyler?
Üstüler ya. Ortam soğudu yine.
Aynen. Son oyun.
Şeyma küsmüş şu an. Oğlum gel alsana şunları. Sana satayım iki saattir gel diyorum ya.
Çok az kırık yedi iki var.
Al. Adamda bunlar vardı. Bak. Sonra deme adamı ben vurdum, loot'u aldınız falan.
<laughs> Ben vurdum şimdi. <laughs>
Ben attım hadi artık falan. Hadi oğlum gelin artık.
Hadi be, boş boş bir şeyler ver be.
Hadi oğlum hadi sizi bekliyoruz ya. Hadi gidelim.
Böyle mi yapalım?
Bus yok bir şey yok.
Tamam. Şöyle bakmıyorum oğlum. İnsan şuraya bakardı biriniz ya. Beklerken.
Oğlum hadi busumuz yok busumuz. Gitimiz busumuz.
Go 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 go. Go go go. Allah'tan bandajı fazla almış. Oğlum şuradan gitsene direkt.
Oğlum oradan sonra nasıl geleceğiz?
Gel sağdan gidelim, buradan gitmeyek. Şöyle gidelim ya.
Zaten boostumuz yok. Aha. Çok ses çıkartıyor lan.
Düşünsenize.
<laughs> Oğlum ne kötü. <laughs> Oğlum hiç gücüm yok. Nasıl ses çıktı lan öyle? Oğlum böyle bir şey yok ya. Oyunda bug var lan. <laughs> Arabanın altına giriyor bir de arabayı derken. Ha vurdu mu? Oha! <laughs> Oğlum ya böyle bir şey yok ya.
Bu ne şimdi?
Ananı satayım böyle bir şey yok ya.
Gitmiyor ki.
<laughs> Gitti oğlum gitti.
Benim burada bir tek daha alacak şu an.
Araba pert oldu. Ben canımı fulleyip ineceğim aşağı.
Ya şaka gibi ya.
Oğlum ya. <laughs> Oyun bize karşı ya.
Yüksek alandayız.
Gel gel <laughs> gel oğlum gel. Havada kalmış araba. <laughs> Oğlum ya yine bu alan almadı ya.
E ya gitti araba, hareket etmiyor.
Gelin gelin.
Bir tankımız vardı, o da işe bak ya.
P U B G bize karşı. Hmm.
Bok gibi ortada kaldık. Kit olmayanı atabilirim.
İki kit de bende var. Olmayan bir tane ben de verebilirim.
Orada da vardı dedim, kit var.
İki tane ben aldım.
Aslında buradan da yüzerek gideriz ya.
Ya çok
Konuşan kim? Üstümüz yok mu?
Yok lan. I am fakir.
Vereyim burada. Hiçbirinizin mi yok?
<laughs> Hepimiz fakir.
Ben tek tek bırakıyorum.
Ne alsın? Kim bir tane daha? Bir tane daha.
Oğlum benimki hiç çekti lan.
Ha bir tane daha.
O, oka... <laughs> Oğlum sen mi çektin lan?
Cemal küstü gitti abi sen. <laughs> Ya niye fazla çekiyor Cemal dedi o.
Ne?
Bak küstü gitti.
Ne oldu lan? Neyi çektim?
Bu su çektin oğlum.
Herkese bir tane atıyor. Niye iki alıyorsun?
Ha. Ne bileyim baktım atıp atıp duruyorsun zaten.
<laughs> Yine Cemal'e kalmadı ya.
E, gelmedi ki gitsin.
Ya üçüncü alan ya. Üçüncü alanda geldi geldi. Üçüncü alanda kalkıyor. Artık o gün cenneme de geldi ya.
Gel gel Cemal atayım.
Cemal bir tane daha buldum. Sen al ağrı bas.
Cemal gel atayım gel.
Onlar almadan ben kalktım.
Ne olmuyor?
Gidiyor.
<laughs> Anlar havadan diyor.
Cunduro. Küstün mü?
Aha. Bir ses çıktı biri. Okan mı sıktı lan? Oğlum ortalamışız lan.
Hadi beyler win alıp win alıp Şenok'a geçiyoruz.
Sen yok mu? Tamam hadi win. Bak şimdi nasıl win alıyor. Oğlum bu belediye dayanmaz.
Eşikli olak mı dağlara çıkar?
Oğlum daha da kesin adam var.
Namlucu var mı namlucu? Ben alev atayım.
Oyun dağda bitecek ya.
Al alev gizlici.
Namlucu neye lazım?
Tamam burada. Uzatılmış bana da lazım.
Benim iki silahta da var.
Elim var dedim.
Ben de boşum ya. Keleş var bomboşu cansın. Silah yok ki.
Al vereyim ki Mine'dekini ya.
Bak. Bak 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 nasıl sıkıyor bak.
Gözümüz berbat. Oyna oyna ya.
Yok yok Mine'dekini vereyim. Neredesin?
Arkadayım.
Gel.
Aa araba.
Motor.
Motor geliyor. Al bunu. Al bunu. Hadi.
Ee,
Motor geldi motor geldi.
oh. Oğlum önünüze lan.
Buggy'deki bilmiyorum. Yattı gibi burada.
Oğlum bir yerde yattı abi
Bence
Galiba.
bunlar.
yattı yattı o. Buradaymış.
Hmm,
Dikkatli ol abi, birisi var. Ben safe'teyim. Tek bakmayın, birisi var. İki iki bakın.
Göremiyorum.
Orada yatıyor.
Onda varsa bizde de var lan beni.
Ver.
Bunun, bunun çocuğu ya. Tövbe estağfurullah. Tek tek.
He, boost alırım.
Yok ilk önce düştü sonra öldü.
Ben şu aşağıdakine bakmaya gidiyorum.
Bak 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 atı. Bak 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 nasıl alıyorlar bak bak bak. Bak.
Ya ne çektim? Bir tane arka çektim lan.
Şu seri yapma.
Dur, yok.
Acılar.
O kim ya hemen çekti?
Drop attı yeni. Drop'a gidiyorum.
Valla bir fena çekti ya.
Cemal'dir oğlum duydu görmüyor musun?
Yok ya, Atakan bu sefer. Buz muz bırakmadı ya.
Hacı dört tane boost aldım.
Ve bak şeymiş. Biz elimizdekileri verelim.
Oğlum gitme ölçen bak sen.
Bak bir de boostları aldı gitti bu ölecek ha.
Bakarız ya, ayıp ya.
Bak evde adamlar var ölçen bak. Evden kesiyor. Drop'u kesiyor.
Ay şerefsiz ya. Bunu almam lazım ama ya.
Halen drop'a bakıyor. Kuş bir de duvarın arkasından geçip bakıyor. Bana göstermiyor.
Hangi evde? Bir marka atsana.
İşaret attım. Çatıda.
Hmm.
Muhtemelen alt katta da vardır.
Beyler daha gelseler bizi vuracaklar. Gelin buraya. Daha geliyorlar.
Geliyor geliyor geliyor.
Gelin şu dağı alalım.
Atakan sattı gitti drop'a.
Oğlum bu drop free ama ya, alabilirdik.
Ya o drop alınmaz ki. Ta nerede drop? Bu dağın ucundalar. Ben burada bekliyorum onları. Gördüm.
Soldan sıkıyor.
Çaldı kilimi. Bu dağın diğer ucundan gelecekler. İyi çaldı o ibne kilimi ya son anda. Ve bana bunun ucunda adamlar buraya gelecek.
Var var var. Şun var.
Geldim beyler, avuk çıktı.
Ben de onun killini çaldım. Bu uç gelecek. Bu uca dikkat. Dağdalar adamlar.
Hacılar fazla altı x'iniz yok değil mi?
Yok. Ha geliyorlar. Beyler geliyorlar. Bomba attığım yerde. Gelmek zorunda, çok açığa çıkmıyor. Gel gel gel.
Pezevenk ya, kaskıma sıçtı. Bomba atabilirler.
Oha. Biriniz
Kemal
Karda vurdu.
tutun, biriniz kaldırın.
kaldırıyorum. Ölme.
Tutum yoktu ki, canım yarımdı.
Adamı gördüm.
Al Akın, bir tane M K attım.
Adam şurada beyler. Beyler adam şurada.
Alana gitmek lazım.
Adam burada. Adam bize bakmıyor.
M dört kıçıyla vur.
Alana gitmemiz lazım.
Kask alırım, yolda kask var mıydı?
Öldürdüm.
Kask benim gitti sıfır ya, sekiz.
Benim de sıfır.
Beyler şurada bir yere sıkıyordu bu adam.
Oğlum o adam neydi öyle, direkt kafa çalışıyor pezevenk.
Bana da öyle. Kasksız oynanmaz ya. Şu sağ alttakinde var mıydı?
Drop'ta kask iki vardı.
Şu belirli mi gitsek oğlum?
Bu adam kime sıkıyordu? Ağacın dibinde öldürdün değil mi onu?
Çok uzakta ben öldürdüm adam. Aynen aynen. Ağacın dibi çok uzakta.
Evdekiler ne oldu Atakan?
Süper.
Hacı kaskın sağlam sağ... Ha tamam Akın alsın.
Yo yo. Ben yarım,
Al al al.
Evdekileri görmedim. Ben gittim.
yarım buldum. Uzak uzak.
Bende ok var.
Aa gördüm adamları kayada. Aşağı doğru gidiyor. Bak bak bak. Gitti.
Hangi kaya?
İşaret attığım yerde bak, sağa doğru gidiyor. Kafası gözüküyor.
Şu arkaya bakayım da ben bir.
Biri işaretimde.
Akın sen buz buldun mu?
Yo.
Al bir tane atayım. Al.
Sen iç Hacı abi, sen iç.
İçtim içtim zaten.
Al hepsini iç.
Ben fullledim.
<laughs> Bizi boş.
Oğlum bir şey yok ki lan, ben de biliyorum.
Soldan adam gelebilir ha.
Aynen oraya bakacağım işte. Orayı kesin diyelim sonra gidelim.
Ben bu çukurda yer buldum. Adamları gördüm. yetmişten sağa doğru gidiyor. Yolun dibinden gidiyorlar. He, o sese doğru gidiyor.
Arka temiz abi.
Hepsi temiz ya. Biz hepsi karşıda. Bizim arka temiz. O bombanın atıldığı yerde vardı adam.
Adam bizde abi canım.
Oradaki adam beni gördü zaten.
Ha bak orada kafası çıkmış.
O bomba sesi gelen yerde.
Ben arkalıyorum bunları.
Aynen aynen biz gidelim buradan.
<coughs> Çok güzel.
Bize de bırakın onu satayım ya.
C C yaptım. İki kişi kaldı. Ağacın orada canı bir.
Oğlum adam kalmadı ya.